Şimdi arkadaşlar böyle bir durum var. Bu kadınlar her yerde aynı. Nereye gitsek, nereye gitsek hemen bir güzellik şeye ihtiyacı duyuyorlar. Bugün tutturdu Didi de ama 2 aydır bakamadım tırnaklarıma, şeylerime, ojelerime. Böyle tutturunca biz de mecbur olduk. Geldik böyle bir salon bulup şimdi manikür ne oldu, pedikür ne oldu, ayakları böyle şey oldu, yapıldı, ama ojelendi. Şimdi eller yapılıyor arkadaşlar. Böyle kız uğraşıyor. Bir yanda böyle keyifli keyifli ama memnun musun hayatından? Memnunsun ha? Nasıl, iyi çalışıyorlar mı?
İyi çalışıyorlar, evet.
Ha. Hani tavsiye edersin yani. Bakalım ayakları böyle gösterelim bir. Oo. Evet, güzel olmuş. Hepsini aynı renk mi yapıyor?